Ne desem, nasıl başlasam bilmiyorum. Canımın yanışını uyurken bile hissediyorum. Uyanıkken ağladığım yetmiyormuş gibi uykumda da ağlıyorum. Geçmiyor bu acı. Denedim. Unutmak için elimden geleni yaptım. Artık elimden bir şey gelmiyor. Çünkü unutamıyorum sevdiğim. Vazgeçmek istiyorum. Seni sevmek istemiyorum. Ama sensizliğe de katlanamıyorum. Bir gün geçecek diyorum. Geçmişte ağladığın ne varsa ileride bunlara gülüp geçeceksin diyorum. Sonra yine hayallere dalıyorum. Yeniden ağlamaya başlıyorum. Galiba ben artık dayanamıyorum. Kalbimin acımasına dayanamıyorum. Çok kötü düştüm uçurumdan. Kollarım bacaklarım kırıldı. Ne sana sarılacak halim kaldı ne de sana koşabilecek. Dizimde kanayan yaraları kendim saramıyorum artık. En çok kalbim kanıyor, durduramıyorum. Anlayacağın sensiz olmuyor. Gülmek istiyorum ama gözümdeki yaşları dindiremiyorum. Artık fazla konuşmuyorum bile. Soru soruyorlar, bir şey diyorlar, cevap veremiyorum. Ölü gibi yaşıyorum. Hatta buna yaşamak da denmez. Kafamı yastığa koyuyorum, aklıma sen geliyorsun. Düşünmek istemiyorum ama aklımdan da çıkartamıyorum. Sessizce ağlıyorum. Çünkü ne yapsam bu saatten sonra bir çaresi yok, biliyorum. En çok da canımı yakan da bu ya zaten. Sigaram daha çabuk bitmeye başladı. Kahvem daha çabuk soğumaya, daha az ağlamaya başladım. Başkalarına göre iyileşmek, bana göre tükenmek bu acı. Ağlıyorum ama geçmiyor bak. Yalvarıyorum ama gitmiyor bu sensizlik. Anne diyorum, canım acıyor, yardım et diyorum. Bana durup bakıyor. O zaman anlıyorum ki bu acı çaresizlik ve sen benim ilk çaresizliğimsin.